İstersen. Ay, bir şey yapmaz ki. Ay, bak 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 ben dokundum. Ama çok tıslıyor değil mi? Evet, çünkü yılanlar tıs diye ses çıkarırlar. Burası onun yuvası, evi. Ağaca da bak nasıl dolanmış, görüyor musun? Çok kalın. Şu kuyruğuna bak bak bak. Evet. Sen nasıl korkmadan dokunabiliyorsun onun kafasına? İnanmıyorum sana. Gel bakalım burada neler bekliyor bizi. Çok karanlık burası, çok ürkütücü değil mi? Macera parkuru burası. Burada bizi neler bekliyor acaba? İnanmıyorum Mete, dev kertenkeleyi görmedin. Bakar mısın? Ne kadar da dev bir kertenkele var burada. Bu kertenkelenin adı ne acaba? Bakar mısın? Şu gözlerine bak, şuna bak, inanmıyorum. Kuyruğuna bakar mısın? Nasıl da dolanmış. Mete, ben bu kertenkeleye asla dokunamam. Sen dokunabilir misin? Yetişebilir misin ki bilmem. Aa, bu da ne Mete böyle? Bu neyin sırtı böyle? Kocaman bir yılanın mı, dinozorun mu anlamadım. Yılan mı? Nereye tırmanıyorsun öyle? Yılanın üstüne mi çıkıyorsun? İnanmıyorum. Şu an Metehan balığın sırtından iniyor. Çabuk gel oraya. Bir anda canlanabilir, şu an uyuyor, gel. Bakar mısınız? Metehan buradan hiç korkmuyor. Çok karanlık, korkutucu bir ormanın içindeyiz şu anda. Ama hiç korkmuyor Metehan. Korkmadan ilerliyor. Ben çok korkuyorum. Ne yapacağız? Bir anda her karşımıza çok değişik hayvanlar çıkıyor. Şuna bakar mısınız? Kertenkele duvara yapışmış. Yaprağın üstünde duvarda duruyor ya. Hiç olacak iş mi bu? Ay bakalım karşımıza başka neler çıkacak. Köpek balıklarına bakar mısınız? Yanımızdan köpek balıkları geçiyor şu anda. Görüyor musun Mete? Dev köpek balıklarının olduğu kocaman bir ormanın içindeyiz. Şu sarmaşıklara bakar mısın? Bu sarmaşıkları geç, nasıl geçeceğiz biz? Çok korkutucu değil mi?
Parkur yapacağım.
Evet, sağ tarafımızda kocaman böyle balıklar var. Diğer tarafta da böyle korkutucu sarmaşıklar var. Bu sarmaşıkları geçmemiz lazım. Zorlu parkurda senin geçmen gerekiyor şu anda Mete. Nasıl geçeceksin bu parkuru? Şu taşlara bakar mısınız? Ne kadar da zor.
Bir de
Bakayım. Evet. Hadi gel bakalım ama dikkatli yürü. Çok dikkatli yürümelisin. Buradan düşmemen gerekiyor. Sakın düşme. Mete, bunu gördün mü? Kocaman dinozor iskeleti var burada. Bakar mısın? Ne kadar büyük. Şu kemiklerine bak. Burada da balıklar varmış. Üstünde yüzüyorlar. Mete, bu kuşun adı neydi?
Volkan kuşu.
Tuğkan kuşu. Gagasına bakar mısın?
Ve siyah.
Ay kaçalım çabuk, gagalamasın bu bizi. İyi bir kuş mu bu yani? He, iyi o zaman, korkmayın. Ben de bir an korkmuştum, bizi gagalar sandım.
Kadar bir şey yapmaz.
Sana bir şey yapmaz yani. Ya bana yaparsa?
İkinciyle yapar. Ama
O zaman kaçalım.
ama onun dışında bir şey
Ama dikkat edelim, bak buradan tepemizden bir şeyler çıkabilir. Görüyor musun Mete? Tepemizden yılan düşebilir aşağıya bir anda yani. Evet.
Buna bak anne, yerde.
Nerede vatoz? <gasps> İnanmıyorum. Kuş seslerini duyuyor musun Mete? Kuşlar nerede? Ben kuşları göremiyorum ama.
Anne yılan. Yılan sesi, yılan olabilir burada.
Evet, yılanlar var. Balıklar bile var. Nereye geldik biz böyle? Minik minik balıklar var, yılanlar, kertenkeleler. Bak şuradan kuş sesleri geliyor. Nerede bu kuşlar? Göremiyorum ki kuşları.
Burada geliyor ses.
Evet. Aa bak gördüm, bak buradalarmış. Görüyor musun papağanları? Bak. Ben gördüm burada bir tane papağan. Bu papağandan geliyor sesler.
Ya da şuradan geliyor.
Papağanlar kaçmışlar, gelmişler buraya, görüyor musun? Çok güzelmiş burası. Şu balıklara bak. Birazdan buradan kocaman dinozorlar